Imposter'ım.
Beni öldürmeye çalışsana.
Imposter'ım. Bak seni asla öldürmeyeceğim bu arada.
Ya da öldürmeye çalışalım. Geliyor.
Gel ulan buraya.
Yes, hayır. Lan nereden nereye? Oradan oraya nasıl bıçakladın ya?
Bunu kazanacağım. Hadi.
Hayalet. Ya oğlum.
Oğlum hiç kimse hareket etmiyor ki zaten. Hadi.
Ne? Hadi hayır hayır hayır, ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Bir dakika kaldı.
Oğlum niye öldüremiyorum adamı? Oğlum Q tuşuna basmama rağmen olmuyor. Lan oğlum öldüremiyorum adamı.
Yani
Heh, öldürdüm. Son bir kişi kaldı ama nerede? Nerede? Oğlum adam nerede?
Kameradan bakacağım. Aha orada şeyde elektrikli şeyin yanından geçti.
Tamam. Oğlum dur. Ya. Heh. Nerede lan? Söylesene lütfen söyle.
Söyleyeceğim, bir arıyorum ben. Aa, elektrikalde kaçıyor şu anda, kaçıyor. Elektrikalin dışında şu anda Storage'ye geldi. Storage'den çıktı. Storage'den çıktı. Nereye gidiyor? Şu anda şeyde ortada kafeteryada. Kafeteryada. Çıktı. Upper Pinge diye bir yer varmış orada.
Medbay'da mı?
Lower Engine'de. Storage'de. Ne?
Storage neresi?
Dur da 2 saniye beklesene.
Oğlum galiba kaybedeceğim ya. Nerede?
Ya kaybettim ya. Play again de. Ya oğlum ben niye diyemiyorum. Neyse arkadaşlar oğlum. Oğlum imposter oldum en sonunda Hide and Seek'te. Abi şaka mı? Neyse videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olun. Görüşürüz. Saçım ıslak diye sormayın. Bilmiyorum. Girdim bir yere. Bungalov'dayız bu arada. Hadi kapat. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olun. Like atın. Hem görüşürüz. Oluşum bu. Neyse ya da webcam'ı açmayacağım.
Ve imposter olduğu için kendimi aldım. Kral imposter.
Oğlum flashlight modu muydu ya? En düşüğü almış bile bilerek. Hı? Imposter'ım şu anda. Adam nerede?
Oğlum gitmedi mi ya? Ben gene merhaba demeyi. Imposter oldum. Hem de Hide and Seek'te. Emir yürü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Nether'a ev yapacağım. Oyundaki en değerli maden bile aynı Nether'da. Bu değerli madeni daha rahat arayabilmek için Nether'a
Emir olsaydı Emir'le işbirliği yapardım ama Emir yok. O yüzden ben işbirliği de yapamıyorum. Aa burada gördüm gördüm gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Hatta çıkarttım sana.
Sen gene nereye gitti?
Bir tane var şu anda.
Kesin şuradan gitti.
Koyuyor.
Burası olabilir mi?
Koyuyor. Harbi koydu kral be. Kral bakın böyle. Nasıl bir sistem kurdu arkadaş? Ben artık bakıyorum.
Oğlum keşke flashlight modu olmasaydı ya.
Buradan onları alıp diğer sandıklarımda yerleştiriyor. Ama bunun için sandıkta aynısından olması gerekiyor. Yani mesela zombi eti aldığımda sandığa zombi eti varsa buraya koyuyor.
Emir ne yapıyorsun orada? Ne, kim konuşuyor?
Ben konuşmuyorum.
Ve mal gibi kalıyor.
Ben adamı gördüm. Burada mı?
O yüzden aslında sandıklara ilk düzenlemeyi bizim yapmamız gerekiyor. Yani mesela en üstte silahları, ortaya yemekleri, aşağı blokları koyarsanız bakın sandığa her blok koyduğumuzda gelip buradan aşağı düşecek.
Emir video izliyor arkadaşlar. Ha, gel lan.
Silah koyduğumuzda yukarı koyacak.
Evet arkadaşlar kazandım.
Yani daha rahat. Tamam lan ver. Yumurtaları da buraya koy hadi. Havucu da buraya koydum. Hadi şimdi gidelim Nether'a ev yapalım ya. Hobi hadi gel Nether'a gidiyoruz.
Yes. Evet.
Orası çok sıcaktır şimdi ya. Benim kürküm yanar.
Arkadaşlar bu arada ben öbür Hide and Seek'i de birleştiririm şey olur.
Ne nokta ya. Ben de kuş kadar tamam mı?
Yani oğlum çok güzel.
Şimdi diyor ki ya. Sen nasıl geldin? Kuş dev gibi ya. Sen daha portala sığmazsın. Şuna bak. İyi tamam o zaman sonra gelirim.
Şansa imposter oldum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada gene merhaba demeyi unuttum. Şimdi demeyeyim zaten videoyu kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olun. Like atın. Bak onu ve bir şey yapmayın. O kadar. Sadece bunları istiyorum.
Abone olmayı.
Görüşürüz. Bay bay.